Evet, yine başlıkta gördüğün gibi Minecraft Backrooms kaset 2 oynayacağız. Çok uzatmaya gerek yok. Zaten birinci bölümü izleyenler anlayacaklardır niye böyle olduğunu. Hemen geçelim. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup video like atarsanız ve yorum atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Şimdi <coughs> kütüphane. Biz birinci kaseti oynamıştık. 1996'da çıkmış. Şimdi ikinci kaseti 95, yani bir yıl önce anlatacak herhalde. Hemen oynayalım. Evet.
Okay, so you may be wondering what I'm doing, recording a square of tape in my garage. I swear I've not gone crazy. There's a very good reason for this, and if you just give me a moment here, you can see for yourself.
Bu ne lan? Bu arada gerçekten bu Minecraft'ın içinde olan Backrooms haritası.
But here's a baseball, all right, and just watch.
Yani siz düşünün.
God, it went into the floor.
Yani fena bir harita yapımı gerçekten inanılmaz yani ben bayağı beğendim.
All right, I'm gonna do a couple tests now. I've got this tape measure here, and I'm just gonna let that down and see how far it goes.
Umarım 2 falan çıkar.
I feel it's like vibrating.
Gerçekten böyle Backrooms'u mu düştün?
What just happened? Where am I?
En saçma Backrooms'a düşme şeyi bu olabilir yani bu arada gerçekten. Yani ya gerçek nasıl başardın abi? Yani ya ilk bölümde adam arka arka yürürken düştü. Tamam ona eyvallah ama <laughs> abi sen <laughs> gerçekten nasıl? Nasıl ben yürümedim, beni buraya attı kendisi. Tamam yürüyelim. Şimdi arkadaşlar önceki bölümü, yani ilk bölümü izleyenler zaten biliyordur. Burada bir tane yaratık var. Backrooms evreni diye bir şey var arkadaşlar. Katman katman bir şeyler yapılıyor yani. Şimdi kaset 2 oynuyoruz. Şu an kaset 1'deki mekandayız ve yine aynı sistem ama sanki birazcık daha da geliştirilmiş.
Hello?
Bayağı iyi yani. Gerçekten altını sıçıttır yani bu evren. Bir şey çıkacakmış gibi geliyor bana ama siz görüyorsunuz mu? Ekran siyah yani birazcık kara. Gördü bir şey çıkar mı karşıma?
Allah'ım. Canavar beni kovalayacak mı tekrar? Çok çok yavaş ilerliyor şu an. Çok yavaş. Gerçekten şu an. Abi şuradan şuraya ışınlandırıyorsun. Bari hız ver ben gideyim yani. Evet. Yo, şurada yeni bir ışık var. Oğlum ben neredeyim lan?
Help! I need help! Hello?
Oğlum bunu sesi çok tiz geliyor yani baya. Evet, bir mobilya. Şurada bir kapı var ama şey yok yani. Yani anladınız işte, şey var ama kapı yok. Ama giriş var. Giriş çıkış. Burası giriş çıkış mıdır? Her ikisi de olabilir. Bu yani what?
Hello? Oh.
Harbiden oha mı? Bu ne lan? Aşağı düşemiyorum.
Hello? Is there anybody in there?
Şurada bir şey çıkıp beni içine mi alacak? Çünkü şu an yürüyemiyorum yani. O ne lan? Ne oldu oğlum orada az önce? Ben hiçbir şey anlamadım ya. Ama yakışıklı geliyor. Yakışıklı gerçekten geliyor. Ya oğlum. Lan. Ha oğlum yandan gitmem lazım. Oğlum. O var ya, ben bundan kurtulamayacağım bu arada. Şurası ışıklı. Ben ışıklı yerden giderim derken. Ne oldu şimdi? Ne bu? Oo, baya yavaş ilerliyor. Arkamda değil mi? Lan?
What? Whoa!
Oğlum. Sinyal yok. Oğlum bu Minecraft olamaz. What the fuck?
Gel. Ne? Tamam.